Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün size gelecekte gerçekten iyi bir proje olacağını düşündüğümüz, yaklaşık bir 2 ay 3 aydır araştırmalarını sürdürdüğümüz bir proje hakkında bilgi vermek istiyoruz. Verdiğimiz bilgileri yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte yapacağınız yatırım sizin için uygun olmayabilir. O yüzden lütfen sadece bilgi veriyoruz. Bunu bilin, bunu bilerek dinleyin. Şimdi 5thscape'ten bahsedeceğim size. Bunu bahsetmemin nedeni de şu. Şimdi biliyorsunuz ki VR gözlükler insanların hayatına dokunmaya başladıkça, insanlar bu VR gözlükleri kullanmaya başladıkça şöyle bir sektör oluştu. VR gözlük için oyun üretimi. VR gözlük üretimi ayrı konuda. Bunun için oyun üretimi, sandalye üretimi, bununla birlikte VR gözlüklerle birlikte kullanabileceğiniz programlar ayrı olarak ortaya çıktı. Çünkü biliyorsunuz ki bir telefon programını aldığınız zaman, siz bir telefona baktığınız zaman o telefonun içerisindeki oyunları görüyorsunuz, programları görüyorsunuz. Ama VR gözlük için aynı programlar, aynı oyunlar olmuyor. Çünkü VR gözlük biliyorsunuz ki daha gerçekçi, daha işin içerisinde olan sistemler. Bu yüzden VR gözlüklerle alakalı ileride yapacağımız yatırımların iyi bir dönüşü olabilir diye düşünüyoruz. Bu yüzden de 5thscape'i anlatmaya çalışacağız size kendi tecrübelerimize dayanarak. Şimdi 5thscape bir aslında bir oyun üreticisi. Ne için oyun üretiyor arkadaşlar? Hemen şuradan gelelim. Bu arada ön satışta onu da anlatacağım size. Bu şu anda Meta için oyun üretiyor. Biliyorsunuz ki Facebook'un adı Meta oldu. Meta gözlükleri var biliyorsunuz. Bu gözlüklerle oynanabilecek oyunlar üretmeye başladık. Bunu oyunu üretmeniz için, işte bu oyunu indirmeniz için bu gözlüğe ve eldivenlere ihtiyacınız oluyor. Bu oyun Cage şu anda üretildi ve 10 dolara satılıyor arkadaşlar. Bu Cage oyununu üreten şirkette 5thscape. Buradan devam eden süreç içerisinde burada araba yarışları gelecek, başka oyunlar gelecek. Bir oyun üretim şirketi olarak da düşünebilirsiniz şu an için. Aynı zamanda gözlük, sandalye gibi ekipmanlar da var. Onları da göstereceğim. Burada mesela bir maç oyunu, bir işte dart oyunu ve buradan devam ediyor. Amerikan kriket oyunu böyle devam ediyor arkadaşlar. 5thscape'in özelliği, bakın yapabildiği şeyleri söylüyorum size.
Şimdi Meta için oyun üretiyor. Meta gözlükler için oyun üretiyor. Apple için değil bu arada. VR oyunlar üretebiliyorlar. Ve VR eğitimler ve VR cihazlar da var arkadaşlar. Bu VR cihazları da göstereyim şimdi. Şimdi bu 5thscape'i ben niye anlatıyorum? ICO sürecinde. ICO sürecinde olduğu için de aşağı linkini bırakacağım. Bakmak isteyenler bakabilir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil kimseye. Burada ön satış mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ön satışından toplanan 6 milyon 870 bin dolarlık bir miktar var. Hedefte 7,5 milyon. 7,5 milyon dolar topladığı zaman nasıl dağıtıldığını size aşağıda göstereceğim. Burada almak istiyorsanız burada ödeme yöntemi seçmeniz gerekiyor. Ve ondan sonra burada alacağınız kadarını girip alım tuşuna basmanız gerekiyor. Burada son alımlarda bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi şu anda listeleme fiyatı 0.01. Şu anda satışta olan sonraki fiyatı 0.004. Şu andaki fiyatı ise 0.0037 civarından alabiliyorsunuz şu anda. Burada bizim bilmemiz gereken şey şu. Şimdi insanlar çok fazla yatırım yapacağı şeyi görmek istiyor. Bizim burada öncelikle görmek istediğimiz şey kısa vadede yüksek paralar kazanan yatırımlar değil. Gelecekte bizim karşımıza ne çıkacak abi? Gelecekte biz bir şeye yatırım yaptığımızda bu bir şeyin karşılığı bize ne olacak? Önemli olan şey bu. Şimdi insanlar çok fazla 10x'lik, 100x'lik, 1000x'lik projeleri tutturmaya çalışıyor. Evet doğru, tutturmaya çalışıyor ama çok aslında projesine yatırım yapacağınız bir şey olursa, bir ürün olursa projesine yatırım yapacağınız ve bu ürüne gerçekten inanarak, güvenerek, gerçekten bir yerlere geleceğini düşünerek yatırım yaparsanız ileride çok büyük miktarlarda paralar kazandırabilir. Bu şirketin bir hissedarı olabilirsiniz. Onu da söylemiş bulunuyorum. ICO'lar şöyle bir fırsat sunuyor. Çoğu kişi ICO'yu, şöyle söyleyeyim size, ICO'ların %99'unda iyi bir yerlere gittiğini göremeyeceksiniz. Ama %1'inde çok iyi yerlere gittiğini görürseniz o %1'i tutturmanız sizin için yeterli olacaktır. ICO yatırımlarını öyle yüksek meblağlarda yapan insanlar yani sanmıyorum yani. Yok, herkes 50 dolarlık, 100 dolarlık kendini zorlamayacak şekilde ve ileride yatırım yaptığı projenin ileride nerelere geleceğini kontrol etmek için yatırım yapıyor. Bu yüzden de 5thScape bir fırsat sunuyor bize aslında. Devam edilen noktada toplam token arzı 5 milyar adet arkadaşlar. 5 milyar 210 milyon adet toplam arzı var. Listeleme anındaki piyasa değeri de 15 milyon dolar. Burada gördüğünüz gibi 5thScape Arzı olarak düşük, fiyat olarak da makul gözüküyor 15 milyon dolarlık bir proje olarak. Siz de ona göre yatırımınızı yapabilirsiniz ya da yatırım yapmayabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Sanal gerçeklikte eğer bunu test etmek isteyenler varsa Meta gözlüklerinden Cage'i indirebilir arkadaşlar. Cage'i indirdiklerinde nasıl bir oyun yapmışlar, oyunu başarabilmişler mi? Bunları görebilirsiniz. Şimdi bazı konularda gerçekten iyi bir şeyler tasarlayabilecek, iyi bir sistemi kurabilecek kişiler gerçekten yazılım anlamında Hindistan'dan, Güney Kore'den falan çıkıyor artık. Amerika'dan çıkan şirketlerde çok ciddi şekilde yatırım alıyor. Bilginiz olsun. Bu Hindistanlı bir firma olduğunu biliyoruz. Burada işte setleri falan da satın alabiliyorsunuz. VR Ultra Headset falan diyor. Burada elindeki cihazları da satın alabiliyorsunuz. Bunlar artık üretilmeye başlandı ve insanlar, bak burada mesela sandalyesinden bahsetmiştik. Burada sandalyesi var. Mesela oyun oynarken bu sandalyeyi kullanabiliyorsunuz. Sandalye hareket ediyor altında. Daha gerçekçi bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. İlerideki dünya böyle bir dünya arkadaşlar. Yani farklı bir tarz geliyor. Bizim zamanımızda işte şeyler çıktı. Telefonlar çıktı. Telefonlar tuşlu telefonlar. Ondan sonra dokunmatik telefona döndü. Ondan sonra VR gözlüklere dönecek ve artık hayat Metaverse alanında devam edecek. Yani siz VR gözlüklerinizi takacaksınız. Ekmek almaya bile sanaldan gideceksiniz. Siz istediğiniz ürünü alacaksınız ve size kuryeler yoluyla bu ürün gelecek. Kapınıza kadar gelecek. Artık o şekilde bir dünyaya doğru gidiyoruz. O yüzden yatırımlarınızı geleceğe yapmak her zaman çok daha değerli olacaktır. Bilginiz olsun. Burada tabii ki de gelecekte ne kadar büyüyeceği önemli. Tokenomiklerine bakalım arkadaşlar. Tokenomiklerinde şu var. %80 presale arkadaşlar. %80 ön satıştan verecek. Token oluşturma etkinliğinde %40 kilidini açacak. 8 hafta kilitleme, 8 aylık vesting süresi var. Bilginiz olsun. 8 aylık vesting süresi var. Ön satışta %80'ini satıyorlar. Hazine ve geliştirmede %25'ini açacaklar. 521 milyon tokenin. Likidite olarak 521 milyon var yine. Token oluşturmada %100'ü açılacak. Airdrop'larda da 4.8 milyon adet airdrop var. Token oluşturma etkinliğinde %100'ü kilidi açılacak. Burada Delhi'de arkadaşlar, Hindistan'da oyun fuarını görüyorsunuz. Burada oyun fuarında kendilerini tanıtmaya, anlatmaya çalışmışlar ve gözlükleri ve elindeki cihazlarıyla bir şeyler üretmeye çalıştıklarını burada görebiliyorsunuz. Bu üretim Tabii ki de şunu kapsıyor. Bir oyun üretmek ya da bir gözlük satmak bir şirketin faaliyetleri arasında olabilir ama kesinlikle ve kesinlikle geleceğin bir faaliyetidir. Yarın Metaverse çıktığında biliyorsunuz ki Metaverse tokenları CIG'tir bilmem nedir yukarıya doğru giderken bu hiçten aldığınız kripto para birimleri de böyle yukarıya doğru gidecektir diye düşünüyoruz. Burada kendilerini tanıtmışlar arkadaşlar. Burada LinkedIn'de bakabilirsiniz kim olduğuna, ne olduğuna. Bunlar iki kardeş. Burada görüyorsunuz VR direktörü nasıl yapıldığını görebiliyorsunuz burada. Buradan inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sıkça sorulan sorular var. Yol haritasına da bakalım sizin için hemen. Şimdi arkadaşlar teknik dokümanı da açtım. Buraya kesinlikle bakmanız gerekiyor. Burası white paper'ı. Siz baktığınız zaman bunu okuyun. Burada ne olduğunu kısaca bir özetleyeyim size. Burada anlatmak istediği şey şu. Biz diyor bir oyun sektöründe çalışan ve bu cihazları markalama olarak biz bu cihazları satmaya çalışan bir firmayız. Bu cihazlarla birlikte bu oyunları da üretmeye çalışan bir firmayız diyor. 5thScape'in yol haritasını da burada görebilirsiniz. Şimdi 2024'ün birinci çeyreğinde ön satış başlamış. İkinci çeyreğinde cage'i çıkartmışlar. Üçüncü çeyreğinde token listelemesi gelecekmiş. Faz 3 dediği üçüncü çeyrek. Üçüncü çeyrek Temmuz, Ağustos, Eylül ayları arkadaşlar. Burada CoinMarketCap, CoinGecko listing diyor. DEX listing diyor. Burada listelemelere başlayacaklar 3. çeyrekte Temmuz, Ağustos, Eylül. Bu aylarda listeleme ayları. Ve ondan sonra faz 4'te de diğer oyunlarını çıkartmaya başlayacaklar. Aklınızda bir soru varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Burada oyunu oynayacak, oyunu indirmek isteyen varsa, oyunu görmek isteyen, şirkete yatırım yapmak isteyenler varsa aşağıda biz linkini vereceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.